Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Xiaomi akıllı termos veya Xiaomi hafif akıllı termos tanıtacağım. Xiaomi'nin Kiss Kiss Fish adlı alt markasını ürettirdiği bir cihaz bu. İsmi Kiss Kiss Fish MOKA Smart Coffee Tumbler. Yani akıllı kahve termosu, akıllı kahve kupası anlamına geliyor. Kutumuz gayet büyük. Burada ürün bilgileri yazıyor arkadaşlar. Akıllı kapak diyor. Ondan sonra kahve haşlayıcısı diyor. Yani kahve oluşturucu. Deri tutacak diyor. Ondan sonra termos kısmından bahsediyor burada da. Mocha Series diye belirtmiş. Burada özellikler yazıyor arkadaşlar. dört yüz otuz milimetre diyor. Kahve pişirici, yani kahve pişirici yokken dört yüz otuz mililitreymiş. Ondan sonra materyal diyor. F D A onaylı üç yüz dört çelik diyor. F D A Amerikan Gıda Dairesi oluyor. Ondan sonra kapak F D A polipropilen P P diyor. Brewer yine F D A polipropilen ve F D A P E T diyor. Yine plastik oluyor. P E T de plastiğin bir türü. Ekran koruyucu polikarbonat P C yazıyor burada. Ondan sonra boyutları hakkında bilgi vermiş. Kendisi üç yüz on gram. Toplam çapı altmış altı milimetre. Sızdırmazlık performansı, yani ısıyı tutma performansı. Soğuğu yirmi dört saat korurken sıcağı da sekiz saat koruyor. Elektronik modülünden bahsediyor. Ekran O L E D. Batarya C R yirmi otuz iki değiştirilebilir diye belirtmiş. Ondan sonra kullanım süresi bir yıldan daha fazla demiş. Su geçirmezlikte I P X yedi, yani yüksek bir su geçirmezlik sertifikası var. Rahatça yıkanabilir. Ondan sonra hangi şirkete yaptırıldığı söyleniyor. Hangzhou adlı şehirde yapılmış. Gerekli sertifikalar yazıyor. F D A onayı var. on iki ay garantisi olduğunu belirtmiş. Bu köşede yine burada yazan özellikler yine bu köşede yazıyor. Burada da yine diyor ki gösterge, derece göstergesi diyor. Dokunmatik ekran diyor. Kahvenin ne zaman piştiğini gösterebilme diyor. yirmi dört saat soğuk, sekiz saat sıcak tutar diyor. Kahve pişirici diyor.
Güvenli ve sızdırmaz diyor burada da. Evet. Ekrana bakalım. Ekran hakkında bilgi veriyor arkadaşlar burada da. Soldan sağa kaydırırsanız bir kez diyor, sıcaklığı görürsünüz. İki kez kaydırırsanız küçük bir oyun oynarsınız diyor. Küçük oyundan kastı da taş makas kağıt. Ondan sonra sağdan sola kaydırırsanız da diyor, pişme zamanını görürsünüz. İki kere kaydırırsanız da zamanı resetler diyor. Ben bu cihazı yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Kutuya sizin için tekrardan koydum. Normalde kutu dizilimi tam anlamıyla böyle değil. Ama içindeki içeriklerin tamamı var. Çıkartıyoruz. Böyle bir köpük çıkıyoruz ilk önce. Cihaz böyle poşette çıkıyor. Şöyle tamamen kaplı bir poşette çıkıyor arkadaşlar. Burada yalnızca elle yıkanabilir diye belirtmiş. Mikrodalgaya atılmaz diye söylemiş. Dereceli kupa diye yine yazmış burada da. Neyse. İlk çıktığında arkadaşlar bu buraya takılı olmuyor. Vida bile ayrı geliyor yani. İki tane deri tutacağımız var. Ben kahverengi olanı taktım. Siz siyah tercih edebilirsiniz. Bu güzel. Cihaz gayet premium duruyor. Malzeme kalitesi gayet yüksek. Ondan sonra yine kutudan böyle kağıtlar çıkıyor. Bilgi veren ama hepsi Çince tabii ki. Global satış olmadığı için. Burada kahve pişiricisinin nasıl temizleneceği yazıyor. Ben size anlatacağım arkadaşlar bunu. Ben kendim Google çeviriyle Türkçe çevirip öyle temizlemiştim. Burada mutlaka okuyun yazıyor yine. Tamam, ben bunları da anlatacağım keza bir kısmını. Çünkü bir kısmı önemli. Normalde cihazın içerisinde bu nem tutucu geliyor. Önemli bir şey değil ama ben atmadım. Yine köpük. Alt, alt için. İçinde başka da bir şey yok. Boş kutu. Tamam. Cihazımızın ekranına bakalım.
Böyle bir kere kaydırdık. Derece gözüktü. Bir daha kaydırdık. Taş makas kağıt oyunu çıktı. Yani insanlar kupasıyla bir şeyler içerken canı sıkıldığında tekrar çevirip oynasın diye ufak bir oyun koymuşlar. Ve sağ tarafa çevirdiğimizde pişme zamanı gözüküyor. Bu sıcak bir şey koyduğunuzda otomatik çalışmaya başlıyor. İki kere çektiğinizde de o zamanı sıfırlıyor cihaz. Cihazımızı böyle açıyoruz. Kapağımız da keza böyle açılıyor. Ağzı burada. Gayet sızdırmaz bir tasarıma sahip. Sonra bunu parçalamayı da göstereyim arkadaşlar. Temizlemesi kolay olsun. İlk önce bunu böyle aldığımız zaman böyle çekiyoruz. Bunu çektik. Sonra böyle yapıp bunu çıkartıyoruz. Bu lastiklerini de çıkartıyoruz. Temizlemenin en sıkıntı tarafı o. İlk, ilk aldığınızda bunu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sonra bunu böyle çıkartıyoruz. Burada benim yaşadığım bir sıkıntıyı anlatayım. Cihaz ilk geldiğinde cihaza kahvemi doldurdum. Sonra bir baktım ki bu ekran buğulanmış. Ondan sonra ikinciyi doldurduğumda cihazın ekranı çalışmaz oldu. Sebebi ne? Cihazın alt tarafındaki ekranın bu alt tarafındaki vidalar çok sıkı olarak kapatılmamış. Bu yüzden cihaz sızdırdı. Bu yüzden cihazın içini açıp oksit tabakasını silip tekrardan onarmamız gerekti cihazı. Allah'tan bozulmamıştı. Ama siz de ilk aldığınızda vidalar sıkı mı değil mi? Sıkı değilse tekrar sıkıp öyle bu sorunu giderin. Hatta bu vidaların da boyu farklı olduğu için ilk önce uzun vidaları bu tarafa takınca böyle izler oluştu. Ama Allah'tan delinmedi. Sonra kahve pişiricisi olarak diye geçen kısım. Bunu da anlatacağım. İçi de üç yüz dört çelik arkadaşlar. üç yüz dört gıda ve cerrahi gibi sağlık alanlarında, eczacılık alanlarında kullanıyor. üç yüz on altı kadar dayanıklı olmasa da paslanmaz çeliklerin bir formu. Ondan sonra kahve pişiricimize gelince ben denedim arkadaşlar bunu. Uzun dönemde kullandım. Yumuşak kahve, yani sert kahve isteyenlerin kullanmayı tercih etmeyeceği ama yumuşak kahve sevenlerin moka gibi, espresso gibi kremalı veya sütlü kahve sevenlerin kullanacağı bir şey. Normal Türk kahvesini de pişirdiğinizde yumuşak bir kahve elde ediyorsunuz. Sert olmayan, şey olmayan. Yani tercihe bağlı. İsterseniz hiç kullanmazsınız. Sadece bu kısmı kullanırsınız. İsterseniz Nescafe, sıcak çay koyarsınız. Yani derecesi yine gösterecek. Bu şart olan bir şey değil. Hem de yer kazanmış olursunuz hacimden.
Temizlemeye gelince arkadaşlar, buna suyu tutacaksınız. Buradaki yapı yani yumuşak gıda, gıda uyumlu bir yapı, yani sağlık açısından zararsız. Bunu kesinlikle bastırmayacaksınız, şey yapmayacaksınız. Suya tutup parmağınızla ovalayacaksınız. Parmağınızla ovalayacaksınız. Keza bu kısımlar da öyle. Kesinlikle zorlama yok arkadaşlar. Delinmeyecek bu. Ondan sonra tekrar toplamayı da göstereyim. Böyle hemen takıyorsunuz. Zaten şuralarda bunun şu parçasının girdiği yer var. Oturacak zaten, hissedeceksiniz. Tamam. Ondan sonra sonra bunu da tekrar takıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Tamamen bitti arkadaşlar. Bu kadar. Kahvenizi koyduğunuz anda veya sıcak artık içeceğiniz şeyi derecesini gösterecek. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu kadardı. Kolay gelsin.